Hemû xêr hatin ser çava û ser sera. Buradan selam göndermek istiyoruz. Kamu emekçilerine, işçilere, kadınlara, tek adam rejiminin korkulu rüyası gençlere, emek, barış ve demokrasi mücadelesinden geri adım atmayanlara, bin selam olsun demokrasi ve barış mücadelesi tutsaklarına. Selam olsun faşizme, gericiliğe boyun eğmeyenlere.
Selam olsun iyi hekimlikten vazgeçmeyenlere, savaş bir halk sağlığı sorunudur diyen sağlık emekçilerine. Selam olsun bilimi ve tekniği halkın çıkarlarına kullanan mimar ve mühendislere. Selam olsun bunca, bunca hukuksuzluğa rağmen adalet ve hukuk mücadelesinden taviz vermeyen avukatlara. Selam olsun baskılara boyun eğmeyen Api Musa'nın yoldaşı özgür basın emekçilerine. Ve selam olsun kentine, doğasına sahip çıkanlara, depremde halkını yalnız bırakmayanlara, acıyı hafifletenlere. bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Gününüz kutlu olsun. Kapitalizmin kar hırsı, iktidarın rant ve savaş politikaları nedeniyle sonuçları çok ağır olan depremde yaşamlarını yitirenleri saygıyla anıyoruz. Doğal bir felaketin insan eliyle son birkaç yüzyılın en büyük trajedilerinden birine dönüşmesine neden olanlar göstermelik açıklamalarla, birkaç tutuklamayla kendilerini işin içinden sıyıramayacaklar. Yaşamını yitiren her canlının denetimsizliğin ve rant politikalarının yol açtığı yıkımların hesabını er ya da geç soracağız. Kapitalizm ve onun en vahşi biçimi olan neoliberalizm ve tek adam rejimleri bugün dünya halklarına daha fazla sömürü, daha fazla eşitsizlik, daha fazla yağma, daha fazla yıkım ve daha fazla savaş vaat ediyor.